Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 9 Eylül 2025 Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bal parmak süzme çiçek balı 850 gram 399 lira. Safya mısır yağı 5 litre 339 lira. Efsane baldo pirinç 5 kilogram 355 lira. Saban yerli yaprak kırmızı mercimek 1 kilogram 50 lira. Yayla bulgur çeşitleri 32 lira. Yayla pirinç çeşitleri 1 kilogram 58 lira. Pastavilla Junior sevimli rakamlar makarnası 23 lira. Pastavilla makarna çeşitleri 28 lira. Lazanya 28 adet 85 lira. Lokman geleneksel reçel çeşitleri 70 lira. Cem kırma yeşil zeytin 145 lira. Kaanlar Akhisar uslu siyah zeytin 1 kilogram 145 lira. Fide közlenmiş patlıcan 49 lira. Kent natürel sızma zeytinyağı sprey 99 lira. Sana margarin klasik kase 35 lira. Beyaz sirke 2 litre 30 lira. Dardanel ton balığı eko poşet 38 lira. Et ve tavuk sosu çeşitleri 69 lira. Değirmenli çeşni çeşitleri 45 lira. Gesaş helva 500 gram 55 lira. Kakao kremalı kruvasan 20 lira. Knorr mangal harcı 35 lira. Kellogg's granola çeşitleri 85 lira. Kellogg's Cornflakes 95 lira. Maret dana kangal sucuk 500 gram 209 lira.
Otat yarım yağlı tost peyniri 1500 gram 279 lira. Kaanlar tam yağlı taze kaşar peyniri 1 kilogram 299 lira. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kilogram 239 lira. Bin Vezir yarım yağlı eritme peyniri 1 kilogram 255 lira. Sek labne üçlü paket 109 lira. Dost bitkisel krema 15 lira. Peysan tava peyniri 1 kilogram 130 lira. Aknaz lor peyniri 1 kilogram 63 lira. İçim tereyağı 750 gram 299 lira. Sek süzme yoğurt 50 lira. Dost yoğurt 3 kilogram 90 lira. Dost ayran 2 litre 55 lira. Dost bardak ayran naneli 12 lira. Piliç döner 500 gram 129 lira. Banvit piliç kokteyl sosis 1 kilogram 89 lira. Piliç uzun sosis 1 kilogram 89 lira. Dana steak burger üçlü paket 225 lira. Fırınlanmış peynir helvası 40 lira. Pınar açık büfe hindi salam 10 lira. Züber kakaolu fındık kreması 375 lira. Milka kakaolu fındık kreması 119 lira. Antep fıstığı 500 gram 389 lira. Nesquik çikolatalı içecek tozu 125 lira. Sırma gazlı içecek mineralli altılı paket 80 lira. Reyhanlı aromalı soğuk çay 1 litre 35 lira. Kilikya şalgam suyu 3 litre 50 lira. Ülker Karamio 4,5 lira. Torku çıtır gofret 4 lira. Ülker paylaşmalık piko dörtlü paket 29 lira. Kurabiye çeşitleri 65 lira.
Ülker Altınbaşak yoğurt ve mevsim çeşnili kraker 31 lira. Ülker Çokoprens 5 lira. Ülker 9 kat 7 lira. Dankek meyveli kek 7 lira. Eti Pop kek şeftalili 11 lira. Ülker Kokostar 7,5 lira. Oyuncaklı yumurta üçlü paket 35 lira. Eti kremalı bisküvi muzlu 10 lira. Yaş hurma 500 gram 99 lira. Star Crack mısır çerezi 30 lira. Limonata 2 litre 49 lira.